Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza seksen dokuzuncu sayfadaki kazanım kavrama testi dokuz ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda yedi A sınıfındaki öğrencilerin iki bölü beşi kız öğrencidir. Erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısından yedi fazla olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır demiş. Bakın buradan şunu anlayacağız. Sınıfı beş eşit parçaya bölmüş. Dolayısıyla sınıfın tamamı nedir? beş bölü beştir. beş bölü beşten iki bölü beşi yani kızları çıkarırsak üç bölü beşi de ne olacaktır? Erkek öğrenciler olacaktır. Peki erkeklerle kızların farkı kaç kişiymiş? yedi kişi. Dolayısıyla biz üç bölü beşten iki bölü beşi çıkarırsak ne olacaktır? bir bölü beş olacaktır. İşte bu bir bölü beşi yedi kişiymiş. beşte biri yedi kişi ise tamamını bulmak için ne yaparız? yedi ile beşi çarparız. Sınıfın mevcudu otuz beş kişidir. Cevabımız da B seçeneği olur. İkinci sorumuzda bir havuzun üç bölü yedisi doludur. Bu havuza içindeki suyun yarısı kadar su eklendiğinde havuzun altmış litrelik kısmı boş kalmaktadır. Buna göre havuzun tamamı kaç litre su alır demiş. Evet, üç bölü yedisi dolu. üç bölü yedisinin yarısı kadar. üç bölü yedinin yarısı bulunurken bir bölü iki ile çarpılır. Bu da ne olur? üç bölü on dört olur. İşte üç bölü on dördü kadar su eklenmiş. Peki üç bölü yedisi doluydu. üç bölü on dördü kadar da su eklendi. Toplamda ne olur? Kaçta kaçı dolu olur? Paydaları eşitlememiz gerekir. altı bölü on dört artı üç bölü on dört o da eşittir. dokuz bölü on dördü doludur. Peki havuzun tamamı on dört bölü on dört. Dolu kısmını çıkarırsak dokuz bölü on dördü geriye ne kalacaktır? beş bölü on dördü boş olacaktır. Ve bu da altmış litre suya karşılık geliyormuş. Tamamını bulmak için ne yaparız? altmışı paya böler, çıkan sonucu da paydayla çarparız. Yani altmışı beşe böleriz on iki. on ikiyi de paydayla çarparız on dört ile yüz altmış sekiz litre olur. Cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda bir sınıftaki öğrencilerin üçte biri futbol, geri kalan öğrenciler de basketbol branşını seçmiştir. Basketbolu seçen öğrenci sayısı yirmi dört olduğuna göre futbolu seçen kaç kişidir? Evet, bu sınıfı üç eşit parçaya bölmüş. Tamamı üç bölü üçtür. bir bölü üçü futbolu seçtiyse çıkarırsak bunu iki bölü üçü de basketbolu seçmiştir.
İşte bu basketbolu seçen üçte ikinin karşılığı yirmi dört kişiymiş. O zaman bizim sorumuz ne oldu? üçte ikisi yirmi dört kişi ise tamamı kaç kişidir? Burada da yine yirmi dördü ikiye böleriz. on iki. on ikiyi de paydayla çarparız. Sınıfın tamamını bulabiliriz çocuklar. Yalnız burada zaten yirmi dördü ikiye bölerek üçte birini buluyoruz. üçte birini bulduğumuzda futbolu da bulmuş oluyoruz. on iki kişidir ancak sınıfın tamamını bir bulalım. on iki ile de üçü çarpacağız ve otuz altı kişi. Bu otuz altı kişi sınıfın tamamı. Bu sınıfın üçte biri futbol seçtiyse otuz altıyı üçte bir ile çarpıyoruz. Yine sonucu on iki olarak buluyoruz. Cevabımız da A seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda bir sivil toplum kuruluşu iki bin yirmi beş yılında yaptığı yardımların bir bölü dördünü çocuk esirgeme kurumuna, üçte birini o ildeki şehit ve gazi çocuklarının eğitimine, altıda birini Kızılay'a, kalan miktarını da huzur evine, huzur evine bağışlamıştır. Bu sivil toplum kuruluşunun iki bin yirmi beş bütçesi otuz altı bin Türk lirası olduğuna göre huzur evine bağışlanan miktar kaç Türk lirasıdır demiş. Önce burada bu verilenleri toplayarak kaçta kaçını huzurevi dışındaki yerlere bağışlamış onu bulalım. bir bölü üç artı bir bölü dört artı bir bölü altı eşittir. Payda eşitlememiz gerekir. Bunu üçte, bunu dörtte, bunu da iki ile genişletelim. üç bölü on iki artı dört bölü on iki artı iki bölü on iki o da eşittir. yedi, dokuz bölü on iki sini huzur evinin dışındaki yerlere bağışlamış. Tamamını on iki bölü on iki olarak yazarsak dokuz bölü on ikisini çıkardığımızda ne olacaktır? üç bölü on iki olacaktır. İşte bu üç bölü on ikisini huzur evine bağışlamış. Peki otuz altı bin liranın üç bölü on ikisi nasıl bulunur? Çarpılarak bulunur. otuz altı bin çarpı üç bölü dört o da eşittir. dördü dörde böl bir, otuz altı bini dörde böl ne olacaktır? üç bölü on ikisini pardon şurası on iki olacak. on ikiyi on ikiye böl bir, otuz altı bini on ikiye böl üç bin. üç bin ile de üçü çarparsak dokuz bin T L'sini huzur evine bağışlamış olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Beşinci sorumuzda bir sayının yarısı ile bir bölü üçünün toplamı aynı sayının üç eksiğine eşittir. Bu sayının beş bölü iki katı kaçtır demiş. Evet, şimdi bir sayının yarısı bir bölü ikisidir. bir bölü üçü ile toplandığında bakalım kaçta kaçı olur. Bunu üç ile çarpacağız. Bunu iki ile çarpacağız. Paydaları eşitleyeceğiz. üç bölü altı artı iki bölü altı, o da eşittir beş bölü altı. Bakın altıda beşi e, aynı sayının üç eksiğine eşitmiş. Sayımız yazılırsa altı bölü altı değil midir? altı bölü altıdır. üç eksiği altıda biri ise, yani altıda altıdan altıda beşi çıkardığımızda bir bölü altı olur. İşte bu bir bölü altısı aradaki fark üç farkmış. Dolayısıyla altıda biri üç ise tamamını bulmak için altı ile üçü çarparız. Sayımız on sekiz olur. Peki bunun beş bölü iki katı dedi. on sekizi beş bölü iki ile çarparsak iki ile on sekizi sadeleştiririz. dokuz bölü bir, dokuz kere beş de kırk beş olur. Evet, sayımızın beş bölü iki katı kırk beştir. Cevabımız da D seçeneği olur. Altıncı sorumuzda Ali maaşının altıda birini kiraya, on dörtte üçünü mutfak masraflarına, yedide birini kırtasiye masraflarına, yirmi birde birini de ulaşım giderlerine harcamaktadır. Bu harcamalarından sonra Ali'nin maaşından geriye yirmi beş bin iki yüz Türk lirası kaldığına göre Ali'nin maaşı kaç Türk lirasıdır demiş. Öncelikle kaçta kaçını harcamış ona bakalım. Bunları toplayacağız. bir bölü altı artı üç bölü on dört artı bir bölü yedi artı bir bölü yirmi bir. altının, on dördün, yedinin ve yirmi birin en küçük ortak katı kırk ikidir. Dolayısıyla paydamızı eşitlemek için bunu yedi ile, bunu üç ile, bunu altı ile, bunu da iki ile genişletelim. yedi bölü kırk iki artı dokuz bölü kırk iki artı altı bölü kırk iki artı iki bölü kırk iki. Bu da eşittir. dokuz, yedi, on altı, yirmi iki, yirmi dört bölü kırk iki sini harcadı. Şimdi çocuklar bu maaşını kırk ikide kırk iki olarak yazarsak yirmi dört bölü kırk ikisini harcarsam geriye on sekiz bölü kırk ikisi kalır. Bu da yirmi beş bin iki yüz Türk lirasıymış. on sekiz bölü kırk ikiyi sadeleştirelim. altıya bölelim üç, altıya bölelim yedi. Yani üç bölü yedisi yirmi beş bin iki yüz Türk lirasıymış. Tamamını bulmak için yirmi beş bin iki yüzü üçe böleriz.
Bu da ne çıkacaktır? sekiz bin dört yüz. sekiz bin dört yüzü de yedi ile çarparız. yedi kere sıfır sıfır, yedi kere sıfır sıfır, yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki, yedi kere sekiz elli altı, iki de elde elli sekiz. Maaşı elli sekiz bin sekiz yüz T L'dir. Cevabımız D seçeneği olur. yedinci sorumuzda bir telin ucundan iki bölü beşi kesildiğinde orta noktası on sekiz santimetre kaydığına göre bu telin ilk uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, ilk başta telimizin yarısı, bakın orta noktası bir bölü ikisidir, yarısıdır. Sonra bu telin iki bölü beşi kesilmiş. Telin tamamına beş bölü beş dersek iki bölü beşi kesildiğinde üç bölü beşi kalır. üç bölü beşin yarısı ne olur? üç bölü beşin yarısını bulmak için bir bölü iki ile çarparız. üç bölü beşin orta noktası üç bölü on olur. Bu üç bölü on nedir? Kesildikten sonraki orta noktasıdır. Şimdi ilk başta orta noktası bir bölü ikisiydi. Sonra üç bölü on oldu. Aradaki fark kaçta kaçtır? Ona bakalım. bir bölü ikiden üç bölü onu çıkarırsak bunu beş ile genişletiyoruz. beş bölü on eksi üç bölü on, o da eşittir iki bölü on. İşte onda ikisi kaymış. Yani e, aradaki fark önceki yarısıyla kesildikten sonraki orta noktası yarısı arasındaki fark onda ikisi kadarmış bu telin ve o da on sekiz santimetreymiş. Şimdi biz ne yapacağız? on sekizi ikiye böleceğiz. dokuz. dokuzu da on ile çarparsak telin tamamını bulmuş oluruz. Telin tamamı doksan santimetreymiş. Cevabımız da C seçeneği olur. sekizinci sorumuzda bir bisikletli parkurun altıda birini bitirdikten sonra kalan yolun kaçta kaçını daha giderse bütün yolun üç bölü dördünü tamamlamış olur. Şimdi öncelikle üç bölü dördünü tamamlaması gerekiyorsa gittiği kısmı bir çıkaralım. Yani üç bölü dörtten bir bölü altısını çıkaralım. Gitmiş çünkü bunu. Bunu üç ile genişletelim. Bunu iki ile genişletelim. üç kere üç dokuz bölü on iki eksi iki bölü on iki, o da eşittir yedi bölü on iki. Yani yedi bölü on ikisini daha giderse üç bölü dördünü tamamlamış olur. Peki yedi bölü on iki kalan yolun kaçta kaçıdır? Kalan yolu bulalım öncelikle. Kalan yol. Yolumuzun tamamı altıda altı ise altıda birini gitti. altıda beşi kaldı. İşte bu altıda beşin kaçta kaçını giderse yedi bölü on ikisini gitmesi gitmiş olur. Yani yedi bölü on ikisini daha giderse üç bölü dördünü tamamlamış olacak. Dolayısıyla beş bölü altının kaçta kaçı, yani biz bunu kaçta kaçla çarparsak yedi bölü on ikisini daha gitmiş olur diyeceğiz. Burada çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için çarpımı verilen çarpana böleriz. yedi bölü on ikiyi beş bölü altıya bölersek yedi bölü on ikiyi aynen yazarız. beş bölü altıyı ters çevirir altı bölü beş olarak çarparız. Burada altıyı altıya böl bir, on ikiyi altıya böl iki, yedi kere bir yedi, iki kere beş on. yedi bölü onunu e, kalan yolun yedi bölü onunu giderse diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.